Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde Urfa'da başımdan geçen 7 yılda olanları anlatacağım sizlere. Hatıra köşesi olarak sizlerle birlikte bir video serisine başlıyoruz. Şimdi evvela ben Urfa'ya nasıl gittim ondan bahsedeyim. 2017 yılında eşimle nişanlıyken eşimin ataması Urfa'ya çıktı. Ve Ağustos'un sıcağında ilk kez Urfa'ya gitmemiz gerekiyordu evrakları vermek için. Ve tam tarihi hatırlamıyorum ama Ağustos'un sonu falandı galiba. Atladık uçağa. Kayınpeder de var o zamanlar tabii, nişanlıyız daha. Atladık uçağa, Urfa'ya indik. Abi kapılar bir açıldı Urfa'da. Bir sıcaklık ama böyle bir şey olamaz. Sanki var ya fön rüzgarları böyle fön makinesiyle yüzüne üflüyorlar gibi. Ya dedim Hülya nereye geldik biz canına yandığımın. Bir indik, fena bir sıcak varsa daha sabahtı. Havaalanından Havaş'a geçtik. İşte eşim evraklarını falan ayarlamış, çantasına falan koymuş. Bana diyor ki aman diyor Zeyit, bu çantayı diyor kaybetmeyelim. Her şey diyor bunda, evraklar olmazsa diyor başlangıç yapamayız. Tamam merak etme sen, dikkat ederiz şöyle böyle yanımıza aldık Havaş'ta, valizleri aşağı verdik derken tam bu işte eski öğretmen evinin olduğu yer var. Şu an DSİ'nin hemen karşısında kalıyor. Havaş'a dedik ki biz öğretmen evine gideceğiz. Daha doğrusu tövbe, Milli Eğitim'e gideceğiz. Tam şu DSİ'nin karşısında dedik ki bizi orada indirir misin? Bindik Havaş'a, tamam abi dediler. Tam DSİ'nin oraya geldik. Adam dedi ki bize, hocam dedi siz burada ineceksiniz. Dedim tamam. Ayağa kalktık o ara. Bayağı da inecek kişi vardı. Ayağa kalktık. Ya ben arkadan öne doğru ilerledim. Önde boş koltukta bir çanta var. Dedim herhalde bizim çanta buydu. Ama çok da benziyor. Aldım çantayı, indim aşağıya. O hani evrakların olduğu çanta. Arkadaşlar bunun üzerine aşağı indik, valizlerimizi aldık derken Hülya diyor ki, eşim diyor ki nerede diyor çanta? Elinde diyorum. Ya diyor bu benim çantam değil. Bu diyor başkasının çantası. Nasıl sen karıştırdın? O kadar uyardım ben seni. <laughs> Bunun üzerine beynimden aşağı kaynar sular döküldü. Ne yapacağımı şaşırdım. Kayınpeder de var. Daha kayınpederle çok samimiyetimiz de yok. Daha nişanlıyız. Ulan kimdir ne düşünmüştür hakkımızda. Bunun üzerine ne yapacağız ne yapacağız? Havaş gidiyor. Bağır çağır yok. Bunun üzerine yukarıdan aşağı bir tane taksi geliyordu. Hemen taksinin önüne atladım. Yeşilçam filmlerinde olduğu gibi. Hemen dedim öndeki otobüsü takip et. Şimdi nereye gideceğini de bilmiyoruz. Dedi ne oldu abi? Ya dedim çantamız orada kaldı. Önemli evraklar var falan. Bunun üzerine merak etme abi son durağa gidiyor falan dedi. Sakinleştirdi bizi. Peşinden gittik. Çok da bir uzak mesafe değil zaten biliyorsunuz. Arada 500-600 metre var. Gittik. Havaş durdu, peşine yanaştık. Hemen dedik ki biz dedik yanlış çantayı almışız.
Çantamızı değiştirdik. O çanta da başka bir hocanınmış, başka bir öğretmen arkadaşımmış. Hemen değiştirdik. Daha başlangıç. Dakika bir gol bir. Bismillah. Başımıza gelenlere bakın. Arkadaşlar evrakları teslim ettikten sonra işte orada eski öğretmen evinin olduğu yere gittik. Orada oturduk. Ev falan baktık. Biraz derken güneş tepeye geldi. Ulan Ağustos sıcağı yanıyor. Karnımız da acıktı. Ne yapalım ne yapalım? Orada meşhur bir yer var. İsmini söylemeyeceğim. Dedik ki oraya gidelim. Baktık yorumlar falan güzel. Yakındı da oraya gittik. Kebaplar geldi önümüze. Uf, Adana, Urfa karışık. Ben böyle bir kebap yemedim. Bir de ilk defa Urfa'ya gitmişiz ya. Urfa'da ilk defa yiyoruz. Dedim daha önce kebap yememişiz biz. Şimdi kayınpeder, işte eşim, ben yemekleri yiyoruz ama bir sıkıntı var. Ulan benim ayran. Ayrana bakıyorum böyle açık ayran. İçinde bir siyahlık var. Ulan diyorum ki ya Urfa'ya özel bir aroma katmışlardır herhalde. Ulan biraz daha içtim. Şimdi kebabın acısından, biberin o isotun acısından tam olarak tat dahi alamıyorum canına yandığımı. Biraz daha içtim. Ulan siyahlık büyüyor. Hemen garsonu çağırdım. Dedim kardeşim bunun içinde bir siyahlık var ama bu nedir ya? Dedi ki abi ne siyahlığı olacak dedi. Bu ayran dedi ya. Ondan sonra aldı. Böyle kenara doğru dökmeye başladı. Ayranı bir döktü. İçinde ne var? İzmarit. İzmarit. Ya <laughs> bir de hani böyle sıradan bir yerde çok meşhur bir yer. O dönemde ismini o yüzden vermiyorum. Dedim kardeşim bu ne lan dedim bana dedim sigaralı izmaritli dedim ayran içirmişsiniz. Daha dedim bugün geldik Urfa'ya. Pis diyorlardı ama dedim ya dedim bu kadar olmaz. Ya dedi abi dedi bunun içine dedi sen atmışsındır dedi ya. Ne izmariti dedi olmaz böyle bir şey. Ya dedim bu nasıl muamele? Sahibini dedim çağırın. Mekanın sahibi gelsin dedim. Bu olur mu böyle bir şey dedim ya. Bunun üzerine aradılar. Mekan sahibi de Şemsettin diye bir abi. Severim de kendisini. Müthiş bir adam. Daha sonra samimiyet de kurduk. Hatta takipleşiyoruz da. Dışarıdaymış. Geldi. Gelince dedim abi böyle böyle bir durum var. Bak dedim biz daha bugün gelmişiz buraya. Meşhur dedim buraya geldik. Ya dedim başımıza gelene bak dedim ya. Bir empati yap dedim gözünü seveyim. Adam bunu görünce bir mahcup oldu. Bir işte böyle sıkıldı, utandı. Ya özür diliyor. Yapacak bir şey yok dedik. Neyse. Sağ olsun ikram etti. <laughs> Yemeği de beleşe getirmiş olduk. Arkadaşlar sağ olsun işte muhabbet sohbeti kurduk. Sonra takipleştik Facebook'tan, Instagram'dan falan. Ama ben bunu ilk defa dile getiriyorum burada. Şemsettin abi sen de duy buradan. Ben o gün bugündür açık ayran içemiyorum. Şemsettin abi ne yaptın sen bize? <laughs> Maalesef iz bıraktı arkadaşlar. Açık ayran biri içse direkt aklında bu olay canlanıyor. Ve maalesef Urfa'da daha ilk günden maceralarımız başlamıştı 2017 yılında arkadaşlar.